Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi kolay örgü çiçek, örgü gül yapımı nasıl yapılır sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Bu örgü çiçeğimizi nerelerde kullanabiliriz? Battaniyelerimize dikebiliriz. Örgü battaniyelerimize, tığ işi patiklerimizde, şişle ördüğümüz patiklerimizde süs olarak kullanabiliriz. Tığ işi yeleklerimizde süs olarak kullanabiliriz. Yazlık örgü çantalarımıza süs olarak kullanabiliriz. Gerçekten yapımı çok kolay. Şimdi istediğiniz uzunlukta zincir çekerek başlayabilirsiniz. Bu gülünüzün ne kadar büyük ya da küçük olmasını istiyorsanız ona göre zincir çekerek başlayabilirsiniz. Şimdi ben 50 zincir çekerek başlayacağım. Bu arada ipim patiklik ip. Tığım ise 2 numara 1.75 mm. Ben bu çiçeğimi şu örmüş olduğum patiğimi böyle süslemek amaçlı yaptım. Böyle patiğime dikeceğim bu çiçeğimi. 50 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50'ye tamamlayalım. Evet, böyle 50 adet zincirimizi çektik. Tığımızı ipimizi dolayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle 6. zincirimize batalım. İkili trabzan yapalım. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapalım. 2 zincir, aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapalım. 2 zincir, aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapalım. 2 zincir, aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapalım. 2 zincir, aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapalım. Bakın böyle şöyle V şeklinde modellerimizi zincirimizin üzerine aldığı kadarıyla dolduralım. Evet, bu şekilde bakın modellerimi doldurdum. Sonrasında bakın bir zincir çektim ve geriye dönüyorum. Şöyle yuvanın içine girdim.
Şöyle zincir çekmeyelim. Burada bir zincirimizi çektikten sonra tığımızı ipimizi dolayarak direkt ikili trabzan yaparak başlayalım. 1 2 3 4 5. Böyle 5 tane ikili trabzan yaptım. Bakalım kaç tane yapmışız? 1 2 3 4 5 tane yapmışız. Şimdi 5 tane ikili trabzanı yaptım. Şurada bir zincirli kısım var. Bakın 2V modelinin arasına bir zincir çekmiştik. Şu araya böyle sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. Sonra bir sonraki V modelinin içine girdim. İkili trabzan yaptım. 1 2, aynı yuvanın içini dolduruyorum. 3 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan yaptım. Sonra şurada 2V modelinin arasındaki bir zincirli kısma sık iğne olarak battım. Bakın böyle çiçeğimizin böyle yapraklarını doldurmaya başladık. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki V modelinin içine girdim. İkili trabzan yaptım. 1 2 3 4 5. Bakın böyle 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincirli kısma sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. Tekrar bir sonraki V modelinin içine girdim. Böyle yapraklarımızın içlerini doldurarak böyle en son kısma kadar gelelim. Evet, bakın böyle en son V modelinin içini de trabzanlarla doldurduktan sonra iki zincir çektim ve ipimi uzun keserek bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Çiçeğimizi şöyle. Bu çiçeğimizi dilerseniz bakın burası düz tarafı, burası ters tarafı. Dilerseniz böyle tersinden de kıvırabilirsiniz. Bu şekilde size iki şekilde de göstermek istiyorum. İki şekilde de çok güzel oluyor. Siz hangi yönünü kullanırsanız o yönden böyle dolayın. Bakın bu şekilde. Bu ters tarafından dolanmış şekli. Bakın bu benim yaptığımda düz tarafından dolamıştım. Siz hangi görüntüsünü daha çok severseniz o şekilde dolayın. Şimdi de bakın böyle, bu da şöyle şu taraftan dolayalım. İç tarafı bize bakacak. Bakın burası iç tarafı dediğim düz tarafı. Şurası ters tarafı. Düz tarafı böyle bize bakacak şekilde de dolayabilirsiniz. Şöyle.
Bu da benim yapmış olduğum dolama şekli. Ben her iki şekilde de dolayıp her iki şekilde de kullanmayı seviyorum. Bakın bu şekilde. Böyle şimdi iğnemize ipimizi geçirelim. Bu şekilde iğnemi ipimi geçirdim. Sonrasında böyle dolama işlemi bittikten sonra böyle yavaş yavaş dikmeye başlayalım. Böyle bütün kanatlarından böyle tutturarak şöyle dikebilirsiniz. Böyle bütün yapraklarını böyle tutturmaya çalışalım. Böyle bunu dilediğiniz şekilde böyle dikebilirsiniz. Böyle dikerek en son yine bu çiçeğimizi kullanacağımız yere yine aynı şekilde bu iğnemizle ipimizle dikelim. Bu yüzden uzun bir şekilde koparttık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.